üç bin yüz altı karatlık bir mucize. Dünyanın en büyük elması Cullinan'ın Güney Afrika'dan kraliyet tacına uzanan efsanevi yolculuğuna birlikte bakalım. bin dokuz yüz beş yılında Güney Afrika'nın Premier madeninden çıkarılan insanlık tarihinin gördüğü en büyük ham elmas tam üç bin yüz altı karat ağırlığındaydı. Madenin sahibi Thomas Cullinan'ın onuruna bu olağanüstü taş Cullinan Elması adını aldı. Böylesine değerli bir taş doğal olarak büyük bir dikkat çekti. Londra'ya güvenle ulaştırılabilmesi için de bir hile yapıldı. Halkın gözü önünde sahte bir taş özel korumalarla taşınırken gerçek Cullinan sıradan bir posta paketiyle gizlice gönderildi. Bu dahiyane plan elması güvenli bir şekilde İngiltere'ye ulaştırmayı da başardı. Cullinan Elması Amsterdam'da dünyanın en yetenekli zanaatkarları tarafından işlendi. Taş dokuz büyük parçaya ve doksan altı küçük taşa bölündü. Her bir parça mükemmel bir pırlantaya dönüştü. En büyük parça olan Cullinan bir, yani Büyük Yıldız, beş yüz otuz nokta iki karatlık büyüklüğüyle İngiliz Kraliyet Asası'nın tepesine yerleştirildi. Cullinan iki, diğer adıyla Küçük Yıldız, üç yüz on yedi nokta dört karat ağırlığıyla İngiliz Kraliyet Tacı'nın ön yüzünü süsledi. Diğer parçalarsa Kraliyet ailesinin çeşitli mücevherlerinde kullanılarak birer efsaneye dönüştü. Bugün bu parçalar hala İngiliz Kraliyet koleksiyonunun en değerli hazineleri arasında yer alıyor.